Futbol. Coca-Cola gibi tadını çıkarınca güzel.
Gönül'ün kanadından geliyorlar. Şık bir hareketle sıyrıldı Gökhan Gönül'den.
Sıcak bassa da sen yine onunla ferahlarsın. Olmaz. Son damlasına kadar o tat bırakılmaz.
Sıyrıldı ancak yerde kalıyor.
Bir yudumu bile yeter seni kendine getirmeye.
Kırmızı, beyaz, kırmızı.
Çünkü bilirsin, o muhteşem lezzeti tadını çıkarınca yakalarsın. Euro 2016'da olmanın tadını çıkar. Biz her zaman seninleyiz milli takım.